Şşş! Bak buraya bak. Ya sen, sen nasıl bir insansın ya? Sen şu kendini düşürdüğün hale bir bak ya. Ben Çankırı'da bile kanatlı hayvancılık yapmadık ya. İstanbul'a geldik, daha perişan olduk. Daha büyüğüne gidelim, ölelim biz. Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Allah Allah. Aklımı karıştıramam. Bu saatten sonra kendim dahil kimseye aklımı karıştırtmayacağım. Zaten insanın başına ne geliyorsa kendinden geliyor. Ya sen dükkanı al, sonra git adama geri ver. Oraya da çırak ol, çobanlık yap Hidayet. Böyle yaparak Leyla'yı ele geçiremeyiz. Ya ben niye her şeye karışıyorsun? Bizim de bir bildiğimiz var herhalde. Ya acaba neymiş senin bildiğin Hidayet? Ne senin bildiğin?
Hidayet. Ha.
Leyla, hoş geldin.
Aman yavaş. <laughs> Hoş bulduk. Ya Hidayet, ben hediyen için tekrar çok teşekkür etmeye geldim.
Ne? Yok ya, estağfurullah. Ha, kim olsa aynı şey.
Ha yok ya öyle deme gerçekten. Yani benim için o kadar değerli ki ben zaten plak severim. Dün akşam hani azıcık dinleyeyim dedim ama sabaha kadar dinledim neredeyse. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bitti benim diyeceğim. Gideyim ben o zaman. Tamam.
Tamam, iyi ki doğduk o zaman.
Ha, ha. Sağ ol. Ee, çok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz tabii ya. Hiç görüşmez miyiz ya?
Sen o müzik kutusunu vermeden mi geldin öyle mi?
Ha.
Allah'ım ya.
Niye? Madem vermeyecektin, niye sürükledin bizi peşinden ta anasının dibine? Ayaklarım şişti, üzerine basamıyorum Mecnun.
Evet, biz niye yedik o asayı kafamıza?
Abi ama öyle diyorsun da yani o Allah'ın pis herif ne verdiyse o verdiği an Leyla'nın yüzünü bir görseydin ya. Parladı, gözlerinin içi parladı yemin ediyorum ya. Kızı ben güldürebilmek için, biraz mutlu edebilmek için neler yaptım. Hiçbir şey olmadı da müzik, aptal bir müzik kutusu mu yapacaktı yani onu?
Arkadaş ne plakmış o da ya, ben anlamadım ki. En fazla ne olabilir ki yani? Gitti ilk basılan plağı mı buldu bu çocuk verdi? Anlamadım ki onu ben.
Ha.
On.
Bravo.
Ay, onu demeye miydim ben?
İlk basılan mı plak?
Taş plaktan bugüne diye bir programım. Onu, onu dedin değil mi sen?
Ha. Onu demiş olsaydım keşke.
İlk basılan plağı bulacak biri varsa o da Mecnun Çınar'dır. Başkası değil.
Gitmesek mi peşinden?
Ha?
Gitmesek mi peşinden?
Ya ben bir tane daha macerayı kaldırabilecek durumda olduğumu düşünmüyorum.
Ha. E tamam, zaten başına bir şey gelirse gelir bulur bizi.
Ya zaten hep yaptığı şey. Allah Allah.
Ay ben o zaman iş bakmaya gidiyorum.
Ben de, ben de Eylül'e gideyim o zaman.
Hadi konuşuruz.
Hadi çok uzatmayalım.
Arkadaş ben nasıl bir yere düştüm ya? Her yer taş, her yer kaya, her yer taş, her yer kaya. Bu insanlar taş mı yiyormuş, kaya mı emiyormuş acaba? Nasıl besleniyorlar ki bunlar? Aha. <clears throat> Allah'ım ya. O gün tabii bulunmamış daha. Müziğe ne tepki vereceklerini bilmiyorlar. Ee, e, selamünaleyküm Muhtar abi ya.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Ee, ben şey arıyorum da ilk basılmış plağı. Size önerdiler de bana o yüzden.
Tam yerine geldiniz.
Vallahi mi ya?
Daha bu sabah bastık taze taze. İşte burada.
Bakayım. Vay anasını. Bayağı da ağırmış.
Taş plak abi sonuçta.
Taş plak diyorsun ha. İyi, süper. Korsan değil değil mi bu?
Olur mu abicim? Bak bandrolü var burada. İşte.
Bandrol mü var? He, orijinal oldu. Bundan mı anlaşılıyor bunun?
Evet.
Hiç almadım ki ben orijinal bir şey. Demek bu ha. Vay anasını ya. Vallahi güzel de bir şey ya. E şimdi nasıl dinliyoruz biz bunu?
Göstereyim işte şöyle. Alıyoruz plağımızı.
Evet.
Kayamofona yerleştiriyoruz.
Kayama bu neymiş ya?
Evet, hazır mısın abim?
Ne yapayım?
Şöyle kulağımızı verin.
Buraya mı asacağız kulağı? Vur.
Hazır mısın abi?
Hazırım vur.
İşte geliyor.
Üf, bu neymiş ya? Kafamın içi oldu sana taş devri. Taş cilalıyorlar. Şu anda kafamın içinde taş cilalıyorlar. Gıcır gıcır taşın sesi var ya. Kendi sesime yabancılaştım yemin ediyorum. Kim konuşuyor belli değil.